Türkiye Sibirya soğuğuna hazırlanıyor. Yılbaşı gecesi yurdun çoğu bölgesine kış geliyor. 31 Aralık gecesi Balkanlar ve Sibirya kaynaklı sert soğuk hava dalgası yurt genelinde etkili olacak. Özellikle iç ve doğu bölgelerde kar yağışı etkili olacak. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin altına inecek. Birçok kentte kar, buzlanma ve don riski bulunuyor. Öte yandan 54 ilde kar yağışı bekleniyor. İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yılbaşı gecesi beyaz örtü etkili olacak. Doğu Anadolu'da tablo daha sert. Megakent İstanbul'da da yılbaşı gecesi kar ihtimali güçlendi. Yüksek kesimlerde kar, kent genelinde karla karışık yağmur ve yer yer kar geçişleri görülecek. Başkent Ankara'da ise tablo daha sert. Yılbaşı gecesi sıcaklığın -3 ila -5 derece arasında seyretmesi bekleniyor. Şehir genelinde dondurucu soğuk, yüksek kesimlerde hafif kar geçişleri bekleniyor. Yetkililer buzlanma ve don riskine karşı sürücüleri ve vatandaşları uyarıyor. Doğu Anadolu'da kar yağışı etkisini artıracak. Erzurum, Kars, Ardahan ve Ağrı çevrelerinde yoğun kar bekleniyor. Bazı bölgelerde kar kalınlığının 30 ila 40 santimetreye ulaşabileceği tahmin ediliyor.
Allah Allah.